Herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Seradan aldığım diğer çiçekleri göstermeden önce şöyle yatırdığım bebeklerin son durumlarına bir bakmak istiyorum. Size de göstermek istedim. Bakın buraya hiç kök ve yavru vermeyenleri koymuştum. Buradakiler de maşallah bebek vermeye başlamışlar. Kök vermeye başlamışlar. Şöyle. Şu kalonça yaprağı bakın üstünden 3 tane vermiş. Şöyle paskalyalarım var. Bunları buraya koymuştum. Köklenmişler. Bakın şöyle letizyayı buraya koyduydum. Köklenmiş. Şöyle bir tane sardunya fidesi koydum. Aslında bundan 3-4 tane koymuştum ama sadece bu köklendi. Diğerleri maalesef tutmadı. Şurada bakın mor bebeklerim var. Maşallah. Bunları birazdan bir sulayacağım. Şöyle bayağı büyümeye başladılar. Buraya fazla güneş vurmuyor. Güneş vursa aslında daha hızlı büyüyecekler de çok fazla güneş vurmayınca böyle çok şey yapmıyor. Şunu koymuştum buraya ama bu kök yapmamış. Ben bunu şuraya kuru toprağa koyayım tekrardan. Şurada var böyle köklenmesini istediklerim. Bunlar henüz köklenmemişler. Buraya kuru toprağa koydum. Köklenenleri buraya almıştım. Şöyle o gün gittim seradan bunu da aldım arkadaşlar. Bakın kurdele çiçeği. Bunun daha büyüğü böyle hem saksı olarak hem böyle görsel olarak daha büyüğü. iki katı büyüklüğünde vardı ama böyle beyazlıkları çok belirgin değildi. Aynı fiyatta ama yani beyazlıkları bu kadar büyük değildi. Bunun bir de böyle yanından bir yavru vermiş. Bir de o bir tarafında da var böyle bakın. Şöyle bunlar da kırıp ayrıyeten ekilebilir. Evet, şimdi aldıklarıma, ilk seradan aldıklarımı geçmek istiyorum. Şöyle iki tane böyle bu türden aldım. İki tane süperbum aldım. Aldığım hepsini çift almak istiyorum. Daha doğrusu alıyorum. Çünkü şuraya şunu bebeğe ekmeye çalışıyorum da kafam ona takıldı. Yedeklemek için. Ama şundan bir tane almışım. Bu çok güzel bir türmüş. Dün akşam fark ettim video çekerken.
Bakalım. Evet, bunlardan çift aldım şöyle. Bakın şu ikisini çift aldım. Bunlar Pollux mu acaba ya? Ben çok fazla bilmiyorum hangisi nedir ama şöyle bakın şunlar var. Şöyle bir tür aldım. İki tane bundan. Yine şöyle iki tür aldım. Şöyle bal mumu kalıbı. Echeveria bal mumu kalıbı diye geçiyor sanırım bunlar. Şu Agovides. Şu neydi bunun ismi de? Bunu da bilmiyorum tam, yani kara kız diyorum da <laughs> adı tam aklıma gelmedi. Şöyle bir tane daha ondan da burada var. Şöyle bakın pulvinatalardan aldım. Bayağı 4, 6, 8, 10 tane de pulvinata almışım. Çünkü pulvinataları bir türlü büyütemiyorum. Bulmuşken de bayağı aldım. Bakın şunlardan. Şöyle şu iki tane bundan aldım. Şu Setosa. Şundan da iki tane. Hatta üç tane almışım Setosa'dan. Şöyle şu panda patisinden verigatalı olandan bir tane aldım. Aldığım yerde bir tek bu vardı. Sonra o bir tezgaha gittiğimde orada bayağı çok vardı ama sonradan viyolümde olduğu için yeni bir viyol daha açmak istemedim. Kaldı. Şöyle oviferum ay taşı. Şunlardan vardı benim. Gene de bakın şöyle bir tür. Şöyle şu ikisi aynı zaten. Şu da minik olanı. Şu böyle verigatalısı, perforata. Bunlar hep perforata türü arkadaşlar. Yine şu da daha biraz kızarmışı. Yani aslında hep aynı tür de biraz küçüklü, büyüklü, kızarmış, verigatalı. Şu verigata'dan da iki tane almışım. Şundan bir tek bir tane almışım. Bir de şundan bir tane almışım. Şundan bir tane almışım. Şundan bir tane almışım. Uçları sivri. Bunun tombul. Bundan bir tane. Şunu özellikle bir tane aldım. Bundan bende vardı zaten. Şöyle bakın biraz önce benim valizimdekilerden. Bu aldığımda kıpkırmızıydı. Gittikçe burada bunların da rengi açılmaya başlamış. Ben bunları buraya ekip gitmeyi düşünüyordum ama bunlar burada maalesef çok kızarmıyorlar güneşi fazla görmedikleri için. Aa, ben panda patisinden bu verigatası değilmiş, normaliymiş. İki tane de buradan almışım diyordum ama evet, verigatalısı bu bakın. Bunlar bir saniye, bunlar düz mü verigata mı bilemedim. Ha, bunlar düz olanıymış. Şöyle bir tane Sedum burrito aldım. Şöyle bakın Senoki ailesinden ben Peperomia'ya benzetiyorum. Ha, şundan bir tane dediydim. Bir eşi de buradaymış. Şöyle yine Oviferum burada bir tane daha varmış. Şunlar böyle iki kafalı.
Aa, ikisi de 5,5'luk saksıyı doldurur ama ikisi de bir şeyde saksıda. Yine şu balmumu kalıbından bir tane daha almışım arkadaşlar. 3 tane olmuş. Şu türden bir tane aldım. Bunu da son anda gördüm. Şöyle bakın, Sedum palmeri burada. Şu kenarları böyle pes pembe olmuştu. Böyle küçük pembe çiçekleri olan vardı. Biraz daha sanki küçük gibiydi. Onu mu alsam bunu mu alsam, onu derken bırak koy derken karıştırmışım. Bu normal beyazlı yeşil olan almışım. Böyle uçlarında bir de böyle pembe pembe olanları vardı. Bir de şöyle bir tür almışım. Perforatadan kaç tür almışım? Bir de bu türünü almışım. Bakın bir tür. Şöyle iki. Şu üç. Şu dört. Bu da böyle verigatalısı. 5. Aslında şöyle şu biraz benziyor ama bu sadece kenarları böyle sanki ojeli gibi sınır çekilmiş gibi, çizgi çekilmiş gibi. Bu yapraklarını bayağı kızarmış. Şöyle bir tane bir şey aldım. Bu Tütübans değil sanırım. Bernardanse de değil. Bu Ghost olabilir. Şöyle bir türüm var. Şöyle bakın, şu kara kızdan bir tane daha almışım arada. Yine şöyle bir Ionium almışım. Şöyle Grapto çok seviyorum ben. Grapto almışım. 3-4 tane. Şöyle 3 tane de fret aldım. Fretleri de çok seviyorum. Bakar mısınız fretlerin rengine? Şöyle arada bir tane falçata var. Aa, tüh, iki köklüymüş. <laughs> Birini söktüm aradan. Ya bunlar böyle çok üst üste biniyorlar. Yapraklarını kırmayayım diye şey yapıyorum. Bir de bu tam ah kırdım işte Grapto'nun orada. Grapto da çok hassas. Hemen çıtır çıtır gidiyor. Şöyle. Tüh. Söktüm. Grapto'nun da yaprağını kırdım maalesef. Neyse, yapacak bir şey yok. Artık yaprakhaneye koyacağız. Evet, buradaki aldıklarım da böyle. Şu şekilde de şöyle göstereyim. Yazın kaybettiğim türlerin hemen hemen hepsini almaya çalıştım, bulduklarımı. Birkaç tane almadığım kaldı. Dediğim gibi birine bakarken birini unutuyorum. Bir de iki viyol olduğu için <laughs> 90 tane oldu. Burada 90 tane aldım. Daha fazla diğerlerinden de aldığım için buradan iki viyol doldurdum. Üçüncü viyolü açtırmak istemedim. Çünkü hem para bitmişti hem arabada koyacak yer kalmamıştı. Bir de ekecek yer lazım şimdi bunlara. Şimdi ben şöyle büyük bir saksı aldım. Buna bebekleri yatırdım. Kaldırmam lazım. Buna ekeceğim birazını. Şunları ekerim demiştim ama bunları vazgeçtim. Bunlara da ekmeyeceğim. Bunları geri götüreceğim.
Bilmiyorum. Bir düzenleme yapacağım inşallah. Bir tripodum olsa çekim videosu da yapardım ama tripod olmayınca maalesef artık eşim de yok çekerken dikerken çekmesi için. Kız da okulda. Artık diktikten sonra herhalde muhtemelen gösteririm. Böyle arkadaşlar göstereceklerimin hepsi. Şöyle aralarda da kalmış bir iki tür ama bakın minik minik gül formunda. Bunları böyle şurada bir tane kalmış. Arada kalanları görmüyoruz. Büyük şeyler kapatıyor. Neyse, dediğim gibi diktikten sonra böyle bir saksının üstünde hepsi birlikte güzel görünür. Ama şu renklere bakın maşallah. Çok girince heyecanlanıyorum. Hangisini alacağımı şaşırıyorum. Onu alıyorum, öbürüne şey yapıyorum, oraya geçiyorum. Aa diyorum, bir de aldığımı dediğim gibi çift çift alıyorum ben. Çünkü hani her zaman bulunmuyor yedeklemek için. Çift alınca da ikiye katlanıyor şey maalesef masraf. Yoksa daha almadığım orada bayağı bir tür var. Öyle. Bir dahaki gidişime de artık unutmazsam, elimdeki hangi olduklarını bilirsem kalanlardan almayı düşünüyorum. Evet, bu şeyde bu kadar olsun videoda göstereceklerim. Tekrardan başka bir videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.